Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, dün Minecraft'ta on like gelirse yeni video gelecek o evle ilgili. on like gelmedi bir gün içinde. Ona üzüldüm işte. O yüzden ben onunla ilgili video çekmeyeceğim. Yani ray sistemi yapacağım bugün. Ama çok da uzun olmayacak. Yani sizi bekletmeyeceğim. O yüzden hemen ray sistemlerini alacağım. Bu. Bu. Tamam, bu kadar yeter benim için. Arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. Az bir şeyini gösteririm anca. Çok uzun olursa çünkü e, ben ne yapıyorum ya? Çok uzun uzun olursa çünkü e, video atamam. Elmas bloklarından yapalım. Böyle oluyor mu acaba? Heh, oluyormuş, tamam. Evet, böyle olur herhalde. Ama ben bunu ikili ikili olarak yapacağım. Tamam. Aa, olmadı. Neden? Neden olmadı? Neden? Aman. Boş ver. İkili olmasın, aman boş ver ya. Bunu yapalım. Sonra test edeceğim oluyor mu diye. Yani vagon nereye geliyor diye işte. Çünkü yeraltı vagonu yapmayı düşünüyorum. Of, yanlış yapmışım. Tamam, böyle olur. Bineyim. Fake mi atıyorum bana? Hadi hadi hadi. İşte buraya geliyor. Tamam, buraya geliyorsa buradan kazmaya başlayalım.
Yapamıyorum değil mi ya? İyice alta gitmeyi düşünüyorum. Çünkü daha eğlenceli olur yani. Tamam, buradan böyle şey yapalım. Böyle olur mu? Olmaz ki. Tamam, mecburen böyle yaparız ya, aman ne olacak ki? Böyle güzel işte. Aa, ne yaptım? Böyle olmuyor ki. Olsa güzel olurdu. Uf. Bu videoya da arkadaşlar on, on bir bin like gelirse bununla ilgili videolar da gelecek, yani ray sistemi falan. Yani vagonla eğlenceli olacak işte ya. Öyle kısaca söylediğim ben. Böyle raylı sistemler gelecek işte. Öyle videolar gelecek. Öbürkü videoma on like gelirse bunun devamı gelecek. Yani o videonun devamı gelecek. Gelmediği için bir günde devam ettirmedim. Ama gelirse devam ettireceğim. Buna gelirse on bir bin like bununla devam ettireceğim. Ona gelirse onunla devam ettireceğim. Ama bence güzel olacak he. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel oldu ya da güzel olmadı diye. Yazmanızı bekliyorum yani. beş dakikalık ya da yedi, dokuz, sekiz dakikalık e, bu videoyu göstereceğim. Sonra videoyu durduracağım. Yapılmış halini göstereceğim size. Çünkü çok uzun video olur. Çok karanlık oldu ha.
Aa, aydınlandı. Şansa bak. Ya iyice alta git. Bunu da hileden yapacağım. Çünkü hayatta kalmada yapamam. İmkansız gibi bir şey yani. Aa, ne yaptım ya? Tamam. Ya aydınlansın ya. Çok konuşamadım ya. <laughs> Çok konuşmadım. Yani konuşmadım. Ya ben bugün neden konuşamıyorum ya? Allah Allah. Çok garip. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Abone, like. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zaten demiştim like. on bir bin like gelirse bununla ilgili videolar gelecek. Ama öbürkü videoya like gelirse, yani on like gelirse öbürkü videoya şey onunla ilgili videolar gelecek. Tamam, şimdi ben bu videoyu durduracağım. Yapılmış halini göstereceğim.